Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Demir. Bugün sizlerle bir senaryo yazdık. Biraz saçma oldu. Başlıktan da anlaşılacağı üzere dünyanın en saçma senaryosu zaten. Belki bu senaryo ilerleyen zamanlarda çok rağbet görürse geliştirebiliriz. Hani ikinci bölümü ya da üçüncü bölümü dizi şeklinde yapabiliriz. O da yine sizden aldığımız cevaplarla olur zaten. Ben normalde doğaçlama senaryo yazıp hikaye tarzında bunu anlatıyordum zaten bazı canlı yayınlarda. Fakat bunu gerçek hayata döktüğüm zaman nasıl olur diye düşündüm. O yüzden bu video çıktı. Sizlerden aldığım kelimelerle o senaryoyu çıkardım. Zamanım kısıtlı olduğu için böyle bir şey çıktı. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız işte yorumlarda belirtin. Gelmesini istemiyorsanız yorumlarda belirtin. Hadi senaryoya geçelim. Görüşürüz. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu hayat.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Sevgilimden de ayrıldım. En iyisi bir YouTuber olayım. Enes Batur gibi bir YouTuber olayım. Aa, çimler. Çimlere uzanayım bari şeyleri seveyim. Yıldızları seveyim. Ama ben sevgilimden ayrıldım. En iyisi bir tane evcil hayvan alayım ben kendime. Evet, evcil hayvan alayım. Hem de hamster alayım. Küçücük olur, severim onu böyle. Evet. Eve de neyle gideceğim? Bu saatten sonra da şey de kalmadı artık. Neyse, metro ile gideriz ya. Madem ben şimdi sevgilimden ayrıldım, gideyim bari yeni bir sevgili yapayım kendime. Bir tanışma cümlesiyle bulayım. Hadi gideyim bari ya. Gideyim birini bulayım ben. Yoksa böyle olmaz. Ne güzel tanışma cümlem de hazırdı ya. Sizi bir yerden gözüm ısırıyor gibi diyecektim. Ama yok. Herkesin yanında sevgilisi var.
Sevgilisi olmayan bir tane bile kız yok.
Neyse ben yine tek başıma takılacağım. Evet, senaryo bu şekildeydi. Zamanım kısıtlı olduğu için bu şekilde bir şey çıktı. Kusura bakmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı farklı içeriklerle geleceğim. Gerçekten eğleneceksiniz kanalda. Dolu dolu bir kanal yapmaya başladım. Like at, yorum yap, ben gidiyorum.